Patlayacağım. Vallahi patlayacağım. Arkadaşlar bugün benim izin günüm, tamam mı? Pazar. Mükemmel temiz aynamla karşınızdayım. Bugün benim izin günüm ve sadece yedim yattım. Bir Carrefour'a gittim geldim, yedim yattım. Kötü hissediyorum kendimi. Çok kötü şeyler yedim. Böyle Carrefour'a karnım aç gittim. Belki fotoğrafını koyarım diyeceğim de koymam. Carrefour'a karnım aç gittim. Abur cubur ne varsa aldım. Saçma saçma şeyler yedim. Şiştim yani, çok kötüyüm şu an. Şimdi buradan söz veriyorum kendime ve sizlere söz veriyorum. Yarın 0 gram, 0 karbonhidrat, 0. Söz veriyorum, bakın şimdi. Şöyle. Kendime söz veriyorum, yarın 0 gram karbonhidrat alacağım. Sözümüzü verdik arkadaşlar. Ondan sonra yarın nefes alamıyorum. Gerçekten nefes alamıyorum ya. Tamam mı? Şimdi yarın da video çekeceğim. Kahvaltıdan böyle çok konuşmalı olmaz yarın çekeceğim videolar. Ama bütün öğünlerimi çekeceğim. Böyle çekeceğim hepsini. Akşam da belki gösteririm. Aynen, sözümüzü verdik. Sabah gidince direkt antrenman yapacağım. Ondan sonra gün içinde... Ulan suyumuz gelmiyor lan. <laughs> Su yiyeceğim. Hemen geldik. Tamam, hadi görüşürüz bakalım. Good morning. How are you today? Yeah. We will wait 10 minutes. Yes. Salonu açacağız şimdi. Bir tane amca var. Her sabah benden önce geliyor. 5.30'da, 6'da falan. Neyse ben salonu falan açayım şimdi. Diğer kısmı görüşürüz. Var ya, hayatım boyunca anahtarlardan nefret etmişimdir. Burada da her şey anahtarla, her şey. Ve yeni anahtarlar da eklendi şimdi. Yeni anahtarlar bütün anahtarların <laughs> başı halinde. Aa, okey, tamam, çözdük mevzuyu. <laughs> Şimdi şuraya kuralım. Şimdi brotherlar, şu masamızı açtım. O çimler falan sulanıyor. Herkes yatışta tabii. Şimdi şu bike'ların örtülerini açacağım. Onları kaldıracağım. Bak geldim, salonu açtım, tamam mı? Salonu açtıktan sonra bizim deskimiz var. Deskimizi açıyorsun. Sonra geliyorsun. Burada bisikletler var. Bisikletleri açıyorsun. Benim 9.30'da şunlarla bir dersim var. Paddling. Bunları alıp şuradaki denize gidiyoruz. Açılıyoruz.
Şimdi şurada Jungle Gym var. Şöyle gösterebilirim. Nasıl gösterebilirim? Şöyle gösterebilirim. Burada Jungle Gym var. Burayı kontrol ediyorum. Ondan sonra da diğer alan var bir tane. Onu da kontrol ediyorum. İşler bittikten sonra tekrardan çıkıyorum gym'e. Bu kadar. Yaptığım sabah rutini bu kadar. Burada her şey tıkırında. Ulan ben burada bir video çekeyim orada, dur ya. Burası büyük havuz kankiler. Burası kalabalıklaşıyor. İşte öğleden sonra, kahvaltıdan sonra falan. Good morning, Mary. How are you bakayım?
I'm fine. How are you?
Fine, thank you. I need towel.
How was your off yesterday?
Yeah. Standard, normal.
Normal.
Yeah.
Okay.
Slept all day.
Sleeping all
And didn't sleep night. <laughs> Yeah.
Oh my God.
Yeah.
Now day also.
Be careful ha.
Huh?
Be careful. Kafana.
Okay. Okay.
Okay, it's enough ya.
Enough.
Enough, enough. Are you scared? Valla. Valla, valla. Ayşe bak, look. This video for my YouTube channel.
Which video?
This video. This video, yes. You know, I have YouTube channel.
No.
Oh, Aisha, you don't have Instagram. You don't watch YouTube.
Yeah, I don't
What are you doing, yeah?
I don't use it. Huh?
What are you doing?
No, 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 I don't use it anything.
<laughs> Okay, say hello.
Hello, hi guys, how are you?
Hello.
<laughs>
Wow. Sporu bitirdik, göğüs yaptık bugün. Ah, şunun güzelliğine bakın abi. Bugün göğüs antrenmanı bitirdim. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Ne diyorduk? Bugün karbonhidrat yemiyoruz Kaan diyorduk. Söz verdik birbirimize. Tekrardan sözümüzü verdik. Evet, sorry. Abi 7 tane yumurta, salatalık, limon. 5'i beyaz, ikisi tam, bu kadar. Arkadaşlar kahvaltımı yaptım. Şimdi paddling için bekliyorum. You know, Çeliska'yı biliyor musunuz? Trabzon'da, Alanya'da mı, Antalya'da mı ne oynadı Türkiye'de? Ondrej Çeliska mıdır? Ben çok anlamam futboldan da. Cuma günü mü? Aynen, Cuma günü bana geleceğim demişti. Unutmamışsa veya kalkabildiyse belki gelir. Şu an sakin ama bayağı kimse yok. Bekliyorum bu şekilde. Sularımı da aldım. Bekliyorum. 10 dakika daha kimse gelmezse iptal. Yes. Tavuk ve et haşlama ve salata ve kola.
Arkadaşlar dün video bitirmeyi unuttum. Niye söylemiyorsunuz? Ben çektim videoları, koydum telefonuma her şeyi. Sözümüzü yerimize getirdik. Yemedik, içmedik. Şu anda ertesi gün oldu. Antrenmanımı bile bitirdim. Antrenmanım bile bitti arkadaşlar. Böyle bir yer. Antrenmanımız bile bitti. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.